Adıyaman Çelikhan yolunun 10. kilometresinde bulunan Palanlı Köyü yakınlarındaki taş devrinden kaldığı belirtilen duvarlarında çeşitli hayvan ve insan figürlerinin kabartmalarının bulunduğu mağara ilgisizlik nedeniyle bilinçsizce sprey boyalar ile boyandı. Kaçak kazı yapanların da zarar verdiği mağaranın duvarlarındaki figürler hilti çekiç ile sökülerek çalındı. Defineciler tarafından Palanlı Mağarası'ndaki tahribat edildiği haberin yapılması üzerine İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından tarihi mağaranın iki girişinin tahrip edilen demir kapıları yenilendi.
Bir koca karı anam var. Bir
Mağara girişleri yapılan yeni demir kapı ile kapatıldı. İzinsiz girişlerin engellendiği mağaranın kaçak kazı yapanlar tarafından tahrip edilmesinin önlenmesi için jandarmanın da bölgedeki devriyelerini arttırdığı bildirildi.